Son 2 günde Türkiye genelinde 150 yangın. Bu sayı korkutucu değil mi? Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, 8 yangının hala aktif olduğunu duyurdu. Sakarya'da başlayan yangın, Bilecik'in Osmaneli ilçesine kadar ulaştı. 16 köy tahliye edildi. Düşünsenize, insanların evlerini terk etmek zorunda kalması ne kadar zor bir durum. Manisa ve Bolu'daki yangınlarda da risk oldukça yüksek. Yangınlar hızla yayılıyor, alevler kontrol altına alınamıyor. Doğa bu durumdan nasıl etkilenecek? Ormanlarımızın yok olması geleceğimizi tehdit ediyor. Yangınlar sadece ağaçları değil, aynı zamanda hayvanları ve insanları da etkiliyor. Hava sıcaklıklarının artması ve rüzgarın etkisiyle bu yangınların daha da büyümesi bekleniyor. Yangın söndürme ekipleri cansiperane bir mücadele veriyor. Fakat bu mücadelede toplumun da desteği çok önemli. Yangınlara karşı duyarlılık artırılmalı. Doğayı korumak hepimizin sorumluluğudur. Bu yangınlar acil bir uyanış çağrısıdır.